Rena'm, bekle demiştim Rena. İki asırlık mesafeye kurban ettiğim, adına methiyeler dizdiğim, yol ayrımının son virajında sana selam getirdim Rena. Gittiğin diyarlardan, uğradığım yeni dünyalardan selam getirdim sana. Elim boş değil bu defa. Katar katar sevgi, satır satır şiirlerle geldim. Her gören halime acıdı Rena. Merak ettiler seni. Ömrünü yollara sebil, ruhunu yıllara sefil edecek kadar sevdiğin kim dediler bana. Anlat dediler Rena. Ama... <laughs> Ama nereden nasıl başlamalıydım seni anlatmaya? Sana olan sevdamı kıskandım sonra. İstemesem de anlattım. Rena'm dedim. O benim yürek penceremin güneşi. O benim gönlümün eşi. Yok ki onun ne eşi ne de bir benzeri. Reyyan cennetinde beklediğim sevgili. O benim Rena'm. O benim sevdam, o benim saklım, asırlardır yasaklım. Dilimdeki söz, kalbimdeki giz dedim Rena. Biliyor musun? <laughs> Ba- bana, bana deli dediler Rena, bana. Ba- ba- bana, bana deli dediler. Beni Leyla, seni Mecnun sandılar. Sandıkları kadar da aldandılar. Bize bir masal, aşkımıza bir misal gibi baktılar Rena. Sordular seni dedimse, insanlar değildi soran. İpsiz, bağsız, özgür uçurtmalar. Kuşlar, kelebekler, uğur böcekleri, ateş böcekleriydi Rena. Selamı var yaralı kuşların. Selamı var sana ölümsüz kelebeklerin. Ayakları altında ruhunu teslim etmiş uğur böceklerinin. Selamı var Rena. Selamı var sana mezarı olmayan ateş böceklerinin.
Sırtında yorgun insanları taşıyan dargın yolların, yıkılmamak için sırt sırta yaslanmış dağların, gözyaşları birbirine karışmış denizlerin, görünmez yükler altında kalmış kervanların selamı var Rena. Selamı var deli divane savrulan seyyah çöl kumlarının. Tatsız, tutsuz, şekersiz çayların, karın doyurmayan simitlerin, acıya eşlik eden hatrı kalmamış kahvelerin, falcıya ne diyeceğini bilmeyen telvelerin, anıların şahidi vakitlerin. Selamı var sana. Sevdiler seni. Çok sevdiler Rena. Tıpkı benim gibi. İmkansız olduğunu bile bile. Yüzünü görmeden, sesini duymadan sevdiler. Adını, sanını, şanını bilmeden sevdiler. Onlar anladı da bir kullar anlamadı Rena. Anlamadılar seni ne kadar sevdiğimi. Senin için kendimi feda ettiğimi. Seni yaşatmaya çalışıp kendimi heba ettiğimi. Sen, sen yaşa Rena. Hep mutlu, umutlu ol. Bu kez, bu kez bitirirken mısralarımı, yürek heybeme koydum elvedalarımı. Bakarsın yine gelirim Rena. Bir şair edasında, bir şiirin adına yazılmış mısrasında gelirim. Hoşça kal Rena. Hoşça kal. Hoşça kal ismi, cismi, resmi güzel adam. Hoşça kal Rena'm. Hoşça kal. Yine geleceğim sevdam. Hoşça kal. İki asırlık mesafeye kurban ettiğim sevdam. Hoşça kal. Hoşça kal.